Herkese selam. on yedinci gündeyiz. Paragrafın ritmi iki bin yirmi dört. on yedinci gün. Yapamadığımız sorulardan bir tane bırakmışsınız buraya. Hocam özellikle kesin yargıdaki bir soruyu görelim demişiz. Görelim hemen. Yarın, yarın son günümüz ama ondan sonra bitirmiyoruz. Ne zamana kadar? Ta ki yirmi dört Eylül'e kadar paragrafın ritminden yapamadığımız yerleri göreceğiz ve çok farklı sürprizlerimiz olacak. Hazır olun. Ama acele etmeyin. Sadece hazır olun. Tamam mı? Evet. Test yüz on beş. Kesin yargıyı bulma sorusu. Üçüncü soru. Bakalım ne demiş? Yukarıda başta verilen cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargıyı bulunuz demiş. Bakalım efendim. Bu tip sorularda bu birebir ALES sorusudur, tamam mı? Birebir ALES sorusudur derken ALES sorusunun kendisi değildir. Mantık olarak bak, soru kökünü burada veriyor. Normalde bizim tayfa, yani üniversiteye hazırlanan kesim soru köklerini hep nerede görmeye alışkındır? Aha da burada görmeye alışkındır. Ama şu tip ifadeleri de biz nerede görürüz? ALES'te görürüz. Nerede görürüz? Yeri geldiğinde de K P S S'de zaman zaman bırakırlar. Peki gelelim şimdi buraya. Siliyorum burayı. Şimdi soru kökü madem kesin yargı, o zaman şu. İhtimal olabilecek, kafada soru işareti bırakabilecek, acaba mı dedirttirecek hiçbir şeyi işaretlemeyeceğiz. Seçeneklerde buna dair bir şey gördüğümüzde direkt eleyeceğiz. Anlaştık mı? Esas yöntem bunu buraya nasıl taşırım değil de bunu nasıl elerim? Bu mantıkla bakacağız. Tersten bakacağız. O zaman metni okuyalım. Sanayileşme çabası içindeki insanın fosil yakıtlara yönelmesi, nüfus artışı, şehirleşmesi, orman yangınları ve benzeri sonucunda ne oluyormuş? Atmosferde sera gazları artıyormuş. Bu da işin neyi? Sonucu. Şimdi amaç ne? Sanayileşme. Sanayileşme amacı için ben yakıtlara yöneldim, nüfus artışımı oldu, şehirleşme oldu, ormanda yangın oldu. Sonucunda da atmosferde sera gazları arttı. Sonuç, onun da bir sonucu var. Küresel ısınma problemi doğdu. Yani buradan bunu aldım, buradan bunu aldım, buradan bunu aldım. Tamam, amacım şunu almaktı ama bunu alınca bu oldu, bunu alınca da bu oldu, bunu aldığımda da bu oldu. Bitti. Her sonuç başka bir sonucu doğurur mu? Doğurur. Şimdi eleme mantığı dedik ya, tamam, bu elimizdeki veriler bunlar. Peki neyi nasıl eleyeceğim? Buna bakayım şimdi. Sanayileşmeyi amaçlayan insanlık. Al abi, amaçladı mı? Amaçladı. Fosil yakıtların neden olduğu, fosil yakıtlara yöneldiği diyor. Bu olabilir mi? E hadi oldu diyelim. Küresel ısınma problemi. Küresel ısınma problemi var mı? E, evet. Fark edememiştir. Fark edemediğini nereden fark ettik? Nereden anladık? Söyleyin bakalım. Yok öyle bir şey. O zaman ne oldu? Bu gitti.
Atmosferde artan sera gazları sanayiyi geliştirirken, sanayiyi geliştirdim abi, sanayileşme çabası içindeyiz ama sanayinin gelişip gelişmediğine dair bir şey söylüyor muyum? Hayır. O zaman bu da gitti mi? E gitti. Diyor ki nüfus artışı, şehirleşme ve orman yangınları küresel ısınma sonucunda oluşan unsurlardır. Yani şu nüfus artışı dediği şey bak bu, bu var ya bu şehirleşme ve orman. Yani diyor ki iki numara üç ve dörtten dolayı oldu diyor. Hayır, metin öyle bir şey demiyor. iki, üç, dört, bir hepsini bir kalıp içerisinde söylüyor. Dolayısıyla bu da gitti mi? Gitti. Denizli, küresel ısınma sorunun meydana gelmesinde, tamam şurası yani neymiş? Atmosferde çoğalan sera gazları, evet burada etkili olmuştur. Evet olmuştur. Bitti. Fosil yakıtların küresel ısınma sorununun oluşumuna neden olması başat unsur değildir. Bir kere şu kesin bir numaradır dedik mi? Hayır, bu bir sıralamaya girmedi. Sadece metinde bir, iki, üç, dört diye koyduk. E bir kere bu birdir ya da bu bir değildir diyemeyiz. Diyemediğimiz için gitti. Anlaştık mı? Bak tek tek hepsini nasıl eleyeceğimizi yapmaya çalıştık. Şimdi sevgili arkadaşlar, aynı metne bağlı iki tane soru çözeceğiz. Aslında iki soru dört soru demek olacak. İki tane metin üstünden. Şimdi bakın arkadaşlar, bu metinleri, yani bir tane metin verilmiş, o metne bağlı iki, bazen K P S S'de bazen ALES'te, bizde nadir bir kere falan geldi son on yıl içerisinde üçlü soru oluyor. Bu sorularda asıl taktiğimiz ne biliyor musun? Önce soru kökü olumsuz olandan başlayacağız. Soru kökü kimin olumsuz? Oradan başlayacağız. Şimdi diyor ki bu parçada zaten hangilerine ulaşılamaz? E soru köküm olumsuz. Diğeriyle diğerinin ne olduğuna bakmama gerek yok. Ama şöyle bir göz gezdireyim. Cümlenin hangisinden sonra bu cümle getirilmelidir? Bu çaresizlik demiş. Bu çaresizlik. Demek ki bir çaresizlikten bahsedeceğim baba. Tamam, bunu aklıma alayım. Eğer metnin bir yerinde bir çaresizlikten bahseder, bariz bir şekilde ortaya koyar, zamanla onların davranışlarını da yansıtmaktadır. Demek ki bir takım davranışlardan, davranışlardan söz edeceğim. Bunu da yakalarsam kesinlikle bundan sonra getirilmelidir diyeceğim. Peki efendim, gel buraya. Ulaşılamaz soru kökü olumsuz. Ben önce olumsuz köklü olanı çözeceğim ki metnin her yerini delik deşik edebileyim. Ne kadar delik deşik edersem diğerini hızlıca çıkartmak daha da kolay olacaktır diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. Ne arayacağım metin içerisinde? Güven verici anne baba tutumunun akademik başarıyı olumlu etkiledi. Anne baba güven veriyorsa başarı olumlu etkilenecek. Otoriter ve disiplinli anne baba tutumunun akademik başarıyı olumsuz. Anne baba otoriterse başarısız olacağım.
Ailenin sosyal durumuyla okul başarısı arasında anlamlı bir ilişki. Aile sosyal olarak iyi ise o zaman çocuğun ilişkisi de iyi olacak diyor. Bak bakalım öyle mi değil mi? Yapılan araştırmalar akademik başarıya ulaşabilmek için anne babasından güven verici geri bildirimler alan çocukların gerçekçi davrandıklarını, hop dur. Ne dedi? Akademik başarıya ulaşmada anne babanın güven verici. Bak güven verici, akademik başarı olumlu. Değil mi? Evet. Şimdi geri bildirimler alan, bak güven verici geri bildirimler alan gerçekçi davrandıklarını, yani bu ne demek? Abi yüksek oluyorsa başarı oranı, kendinde öz saygı oranı yüksek oluyorsa o zaman bir numara olumlu. O zaman bir numara ulaşılabilir. Bana ne lazım? Ulaşılamaz. O zaman içinde birin olduğu seçenekleri ben gönül rahatlığıyla eleyebilirim. Devam edeyim efendim. Devam edeyim. Benlik saygıları yüksek olan çocuklar yaptıkları etkinliklerin birçoğunda diğer çocuklardan daha başarılı olmaktadırlar. Çünkü bu çocuklara aileleri tarafından gerçekleştirilemeyecekleri hedefler yerine gerçekleştirilebilecekleri hedefler verilmekte ve doğal olarak bu hedefleri gerçekleştirebildikleri için de çevreden olumlu geri bildirimler almaktadırlar. E şimdi ben buraya kadar okuduğum anda sosyal olarak çocuk doğru yönlendiriliyorsa, yani aile, aile sosyal durumu deyince parasal maddi durumunu düşünmeyin. Sosyal ilişkilerini düşünün, tamam mı? Okul başarısı arasında anlamlı bir ilişki var mı? Evet. Yani anne baba ve çocuk bir sosyallik kurabiliyor. Anne baba ve toplum çocuk bir sosyallik kurabiliyor. Ve bu ilişki belirli bir ölçütte devam edebiliyorsa o zaman akademik olarak da olumlu bir geri dönüş oluyor diyor. E burada da bundan bahsetmiş mi? Evet. O zaman üç dedik. O zaman içinde bir olanları elediğim gibi içinde üç olanları da eleyeceğim. Cevap ne kalıyor? Bursa. Yani otoriter ve disiplinli anne baba tutumunun akademik başarı olumsuz. Anne baba otoriter, anne baba disiplinli. O yüzden çocuk akademik olarak düşüşte. Metnin buraya kadar olan kısmında bunu gördük mü? Görmedik. Sosyal çevreden kopuk ailelerde yetişen benlik saygısı düşük çocuklar ise başarısızlıklar neticesinde öğrenilmiş çaresizlik yaşamaktadırlar. Şimdi bak. Anne babayı olumsuzladı, olumsuzladı, olumlu, olumlamadı, değil mi? Yani otoriter ve disiplinli demek kötü bir şey demek değil. Ama burada başka bir şey yakaladım. Çaresiz, öğrenilmiş çaresizlik dedi. Çaresizlik kelimesini arıyordum. Burada ilk defa yakaladım ben bu çaresizlik kelimesini. Yani dörtten sonra gelebilir. Bu kenarda bir dursun. Tamam mı? Yaptıkları eğilimine girerler. Bazen de disipline uymayan davranışlara yeltenirler. Evet, o zaman net bir şekilde iki kalır. Cevabım gerçekten de Bursa olur mu? Olur, çünkü kesinlikle ulaşamıyorum. Şimdi gel buraya.
Şu kısmı unutma, tamam mı? dörtten sonra, dört numaralı cümlede daha doğrusu. Ben ne gördüm burada? Öğrenilmiş çaresizlik. Bak bana ne lazımdı? Bu çaresizlik. Bak bu çaresizlik. Bir yerde bir çaresizlik ya da çaresizliğe bir atıf olmalı. Metni birinci cümleyi okudum. Herhangi bir çaresizlikten bahsetmedi. İkinci cümleyi okudum. Herhangi bir çaresizlikten bahsetmedi. Üçüncü cümleyi okuyorum. Olumlu geri bildirim herhangi bir çaresizlikten bahsetmedi. Dördü okuyorum. Bir çaresizlik söz konusu, değil mi? Bu çaresizlik zamanla onların davranışlarına da yansımaktadır. Yaptıkları her etkinlikten başarısız olacakları endişesine kapılırlar. Çünkü o öyle o şekilde yansıyor. Bak ne oldu? Şu o zaman dört numaralı cümleden sonra olursa cevabım Denizli. İşte ikili soruları çözmenin eğer doğru bir bakış açısıyla yaklaşırsak kolaylığı tam da burada. Geldik diğer ikili soruya. Test yüz on sekiz, yirmi birinci soru, diğeri de yirmi ikinci soru. yirmi ikinci soruda tekrarlama krizi. Demek ki metnin bir yerinde ya da bütününde tekrarlama krizinden bahsedecek. Bu tekrarlama krizi ne demek? Tekrarlama krizi nedir? Bu sorunun cevabı tanımlama. Bu tanımda nerede varsa cevabı onu işaretleyeceğim. Tamam, tekrarlama krizi nedir diye soruyorum. Burada geçtim. Burada ne sormuş? Asıl anlatılmak istenen metnin derdine kardeş. Metin neyi hedefliyor? Buna bakacağız. Peki efendim. Metne iki gözle bakıyorum. Aslında ne anlatıyorsun? Bu kriz, bu tekrarlama krizi nedir baba? Anlat bana diyeceğiz. Anlaştık mı? Hadi gel. Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan yeni bir araştırma. Yeni bir araştırma. Sosyal bilimler ve tıp alanlarındaki, tıp alanlarındaki pek çok bulgunun diğer araştırmacılar söz konusu deneyleri tekrarlamaya çalıştığında geçerliliğini yitirdiğini söylüyor. Dikkat edin. Sosyal bilimler ve tıpta, sosyal bilimlerde ve tıpta pek çok bulgunun diğer araştırmacılar söz konusu deneyleri, deneyleri tekrarlamaya çalıştığında geçerliliğini yitirdiğini söylüyor. Yani abi biz bunu yaparken bu mu yani? Anlamadım. Bir dur bakayım. Buna tekrarlama krizi deniyor. Ha, bize de bu lazımdı değil mi? Az sonraki soru için tekrarlama krizi nedir? Şimdi tekrarlama krizi o zaman deneyleri tekrarlama içerisinde geçerliliğini yitirdiğini söylüyor. Geçerliliği olmayan bir şey o zaman tekrarlama krizi. Tekrarlama krizi neymiş? Geçerliliği olmayan bir şey. Gereksiz bir şey lan o zaman. Değil mi yani? Bilemedim. Bir okuyalım bakayım. Science Advance bülteninde yayınlanan araştırmaya göre önde gelen bilim bültenlerinde yayımlanan, tekrarlanmayan ve bu yüzden doğru olma ihtimali düşük olan makaleler genelde akademik araştırmacılarca en çok atıf yapılan çalışmalar oluyor. En çok atıf yapılan.
Tamam. Çalışmada deneyler tekrarlandığı zaman doğrulanamayan araştırma bulguların zamanla daha büyük bir etki kazandığı ortaya çıkarılmış. Şimdi deney tekrarlanıyor ama doğrulanamıyor. Tekrarlanıyor ama doğrulanamıyor. İlginç. Araştırmacılar başarısız makalelere kıyasla başarılı şekilde tekrarlanan makalelere yüz elli üç kat daha düşük atıf yapıldığını bulmuş. Bak, başarılı şekilde tekrarlanıyorsa atıf çok yapılıyor ama başarısız makalelerle ilgili bir şey söylemiyor. Tamam. Güvenilmez ama merak uyandıran araştırmalara genellikle yayının tekrarlanmamasından çok uzun süre sonra bile sanki sonuçlar doğruymuş gibi atıf yapılıyor. Hu hu hu. Belki de sonuç doğru değil. Neden? Çünkü sonuçlar ilginç, dikkate değer. Peki abi asıl neyi anlattık biz? Neyi anlattık? Bir kere sonuç doğru mu değil mi çok önemli değil ama bir sürü atıf yapıyoruz baba. Çünkü neden? İlginç. Benim anladığım bu. Bakalım şimdi. Sosyal bilimler ve tıp alanlarında ilginç makalelerin okunurluğun yüksek olduğu. Bak, ilginç makalelerin okunurluğun yüksek olduğu diyor. Hayır. İlginç sonuçlar ilginç, makaleler değil. Şimdi geç. Merak uyandıran makalelerin merak uyandırması. Evet, bu olur. Çalışma tekrarlandığında aynı sonucu vermese de evet bu var. Aynı sonucu vermiyor dedik. Ama çokça atıf yapıldı. Evet abi, çok daha fazla atıf yapıldığını söylüyor bu. Önde gelen bilim dergilerinde yayımlanan bazı araştırmaların tekrarlandığında aynı sonucu vermedi. Evet bak bu var ama asıl hedef bu mu? Değil. Bilim dünyasında merak uyandıran konular hakkında araştırmaların daha çok yapıldığı. Hayır, buna hiç ulaşmadık. Çok atıf alan birçok makalenin araştırma tekrarlandığında doğrulanma oranı yükseldi. Hayır, belki de doğrulanma hiç olmuyor. Doğruymuş gibi atıf yapılıyor ama belki de hiç yapılmıyor, değil mi? O zaman net bir şekilde cevap Bursa kalıyor. Hemen diğer soruya metni hiç unutmadan gel. Tekrarlanma krizi dediğin şey nedir abi? Şurada bak dikkat et, bir yeri şey yaptık değil mi? Geçerliliğini yitirme olayı, tekrarlanma olayı. Buralarda takıldık. Peki gel baba buraya. Şöyle bakalım, bakalım. Deneysel çalışmaların kesin tahminler sunmasını sağlayacak bir teori eksikliğidir. Bir, bir eksikliğinden bahsetmedik. İki, kesin tahminlerden de bahsetmedik. Gitti. Deneysel sonuçların bilim insanlarınca inceleme ve kabul edilme sürecidir. Herhangi bir süreç olduğunu yine söyleyemeyiz. Deneysel çalışmaları değerlendiren makalelerin yetersiz, hatta bazen yanlış uygulanmasıdır. Hayır, bu değildir. Tekrarlanma krizi dediğin şey, bak kardeşim burada, burada, burada değil mi?
Şimdi deneysel çalışmaları değerlendiren makalelerin yetersizliğinden bahsetti. Ama mesele yetersizliği mi yoksa hepten olmaması, tekrarlanamaması olayı mı? Değil mi? Tekrarlanamaması mı? Bak çünkü tekrarlamaya çalıştığında geçerliliğini yitiriyor. O zaman geçerliliğini yitirmemesi için tekrarlanmaması lazım ki kriz olmasın, tekrarlama krizi olmasın, değil mi? Elde edilen deneysel sonuçların geçmişteki sonuçlarla tutarlı şekilde tekrarlanamamasıdır. Evet, tekrarlanan, az önce söylediğim cümle. Az önce söylediğim cümle kesinlikle Denizli olur. İstatistikler, istatistiksel yöntemlerin, deneylerin tasarımı, sonuçları ve tekrarlanabilirliği açısından değerlendirilmesidir. Hayır kardeşim, zaten tekrarlanmasını istemedi. Tasarımından hele hele hiç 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 bahsetmedik, değil mi? Evet sevgili arkadaşlar, şimdi denemelere kadar olan bölümü, özel bölümde denemelere kadar olan bölümü tamamlayın. Yapamadığınız soruları yorumlara neden yapamadığınızla birlikte bırakın, tamam mı? Bunu zaten yap, yapanlar gelsin. Kimse lütfen denemeyi çözmesin. Bas bas bağırıyorum, yine söylüyorum. Hocam ben sıfır riski aldım başlıyorum. Başlamayın. Başlamayın. Paragraf sıfır risk iki bin yirmi dördü lütfen biz siz çözmeyin. Bak bizle birlikte çözdüğünüzde bambaşka bir keyif hissedeceksiniz. Gönülden söylüyorum. Rahat olun. Tamam mı? İçiniz çok rahat olsun. Sondaki deneme bölümünü sıfır risk bittikten sonra burayı nasıl çözdüğümüzü göreceksiniz. Şimdi harcamayın. Buraları harcamayın. Yazık edersiniz. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar burada tamamlayalım. Yarın görüşmek üzere. Yarın bu kampın birinci bölümünü tamamlamış olacağız. Yarın biraz bol bol soru çözelim olmalı sizinle. Hadi bakalım. Hangi sorularda takılıyorsunuz? Yazın. Yazmazsanız çözemeyiz abi yani. Bir iki tane yorum yapıyorsunuz. Olmaz yani böyle. Yapın adam akıllı. Hocam şu soruda şu sebeple. Hocam ben burada bunu dedim ama adam bunu demiş. Cevap anahtarında bu demiş. Deyin ya. Deyin. Biz bizeyiz burada. Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Paragrafı sevdiren hoca.